Kolay gelsin.
Eyvallah.
Tamam.
Ee, sizi güzellikle uyarmıştık. Ama laf anlamadınız. Yanlış anlaşılmasın ha. Basına saygımız büyük. Özgür medya. Destekliyoruz.
Ne oldu şimdi? Ne oldu? O kartı aldığında başın göğe mi erdi? Sen o kartı alsan ne olacak? Ben yine bunun haberini yapacağım.
Bu sadece bir uyarıydı. Yetmezse gerisine bakarız.
Yetmeyecek. Yetmeyecek zaten. Buraya bir sürü insan gelecek. O zaman onları nasıl korkutmayı planlıyorsun?
Daha fazlasını yapacağım. Önce senden başlayacağım. Anladın mı? Şimdi kes o sesini, var git yoluna. Benim de canımı sıkma. Başımı belaya sokma.
Şş, kendine hakim ol.
Kapa lan çeneni.
Alemde bir gözü kara sen misin kızım? Akıllı ol. Otur oturduğun yerde işte.
İyi misin?
Ben iyiyim. Asıl sen iyi misin?
Yani iyiyim. Of, kart alması çok kötü oldu ya.
Belki de o kadar kötü olmamıştır ya.
Nasıl yani?
Kalan sahalar bizimdir. Gel bakalım.
Yok artık, ciddi misin? Ay inanamıyorum sana Fatih.
Şu benim diyorum ek işi. Bir düşünelim.
Çok teşekkür ederim. Geçen gün kurtardığın, yani daha doğrusu bugün yakaladığın adamlar. Benim peşime takıldılar biliyor musun? Fatih, Fatih bizim mahall... Benim mahalleden bir arkadaşım. Onunla birlikteydik, bana yardım ediyordu.
Taner'in durumundan dolayı. Bu arada ben sana teşekkür edemedim. Eğer sen o gece o hastanede olmasaydın bir sürü insan, Taner şu an bizimle olamayacaktı. Çok teşekkür ederim. <laughs> Baya baya adamlar bizim yolumuzu kestiler. İnanılır gibi değil. İyi ki Fatih vardı o gün yanımda. Yani tek başıma da olabilirdim. Onun yanındayken kendimi çok garip bir şekilde çok güvende hissediyorum biliyor musun? Senin yanındayken de öyle hissediyorum. <laughs> Aslında bayağı bir ortak noktanız var. Çok iyi kalpli, çok yardımsever. Müthiş bir insan ya.
İyi yayınlar.
Teşekkürler. Hayatımda kendimi en çok güvende hissettiğim dönemdeyim. Bu çok garip. <laughs> Yani çok garip çünkü aynı zamanda da hayatımda en çok güvende hissetmemem gereken dönemdeyim. Ama yani bilmiyorum, Fatih var, Beste var. İyi ki Taner var ve sen varsın. İyi ki varsın.
Sen de.
Aylin profesörün eski nişanlısıymış biliyor musun? Ve ben bunu kimden öğreniyorum? Kemal müdürden. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Düşünebiliyor musun? Böyle bir şey olabilir mi?
Bu enteresan.
Enteresan, evet enteresan. Bak benim umurumda bile değil kaç defa evlendiği, ne kadar nişanlı kaldığı ama bir de sorsan onlara biz aileyiz derler değil mi? Sen çok şanslısın, çok şanslısın biliyor musun? Niye çok şanslısın? Çünkü normal bir aileye sahipsin. Evet, normal. Bu kelimeye bu aralar o kadar çok taktım ki yani normal.
Normal ne demek? Normal ne demektir? Normal aile demektir, anne demektir, baba demektir. Çocuklar onları kabullenir, sever. Onların kendilerine yaptıklarını büyümenin bir parçası olarak görürler. Sonra büyüdükleri zaman düşünürler. Mesela ben düşünüyorum şu anda. Neden bizim ev bu kadar sessizdi? Sessizlik ne demek? Sessizlik ne demek biliyor musun? Sessizlik yalan demek. Yalan söylemenin en basit, en ustalıklı hali. İyi geldi ama bu. Sıcak çikolata. Sakinleştirdi beni.
Bu sakinleşmiş halim.
Sakinleşmiş halim.
Afiyet olsun. Peki bir şey soracağım. Ee, sen hiç annenle baban arasında geçen konuşmalardan bir şey hatırlıyor musun? Hani belki bir şey ima etmiştir. Sen oradan bir şey hatırlarsın.
İyi akşamlar Nergis Hanım. Adım Deniz Yenice. Profesör Yusuf Yenice'nin kızıyım. Nergis Hanım.
Evet, evet tanıyorum sizi. Buyurun, buyurun oturun lütfen.
Buyurun.
Teşekkürler. Ben sizinle özel bir şey konuşmaya geldim.
Ee, Fatih yabancı biri değil. Bizden biri. Lütfen rahat olun.
Sizden bir ricada bulunmaya geldim aslında.
Tabii yardımcı olabileceğim bir şeyse eğer.
Beni Akıncı'ya götürün lütfen. Bakın bana yardımcı olabilecek tek kişi Akıncı. Ondan başka hiç kimseye güvenemem. Ben sizin yayınlarınızı izledim. Beni ona götürebilecek tek kişi sizsiniz. Lütfen Nergis. Lütfen Akıncı ile buluşmamı sağla.
Akıncı ile görüşmek neden bu kadar önemli senin için?
Bir şeyler oluyor çünkü, garip şeyler.
Ne gibi?
Ben derdimi hiç kimseye anlatamıyorum.
Bir dakika, sen e, polise ifade falan vermedin mi?
Verdim. Verdim ama ben onların polis olduklarını hiç sanmıyorum. Bakın babam öldürüldüğünde ben evdeydim. Televizyon falan kapalıydı. Dünyadan haberim yoktu. Bir anda alıp götürdüler beni.
Kim götürdü, kimler?
Bilmiyorum. Resmi görevli gibi görünüyorlardı.
Sonra?
Her şeyi anlattım onlara. İstanbul'da olanları, bizi kaçıranları tarif ettim. Hatta bir tanesinin ismini bile verdim. Yani normal şartlarda böyle bir durumda ortalığın ayağa kalkması gerekmez miydi? Ama kalkmadı, hiçbir şey olmadı. Evimde göz hapsine alındım. Hiç kimseye ulaşamadım.
E, buraya nasıl geldin peki?
Kaçtım. Komşum yardım etti. Kaçmak zorundaydım. Sıra bende çünkü.
Bir dakika, İstanbul'da beni kaçıranlar dedin, isim dedin. Kimdi onlar? Söyle bana, isim ver.
Akıncı ile konuşurum. Sadece Akıncı'yla.
Bak Deniz, eğer bana güvenmiyorsan buraya kadar gelmemeliydin. Eğer Akıncı ile gerçekten görüşmek istiyorsan da bana isim vermen lazım. Seni kimler kaçırdı?
Peki. İki kişiydiler. Yani başlarında iki kişi vardı. Bir kadınla bir adam. Bir çift.
İsmi?
Adamın ismini bilmiyorum. Ama kadın...
Korkma.
Baba kurtar beni baba.
Yaklaşma.
Baba.
Korkma kızım. Korkma.
Baba.
Yaklaşma. Sen de yaklaşma dedim.
Baba.
Kızım.
Baba.
Bakma kızım. Bakma. Bakacak bir şey yok.
Çabuk olun, çabuk.
Herkes acil yardım.
Arkadaşlar destek ekip gelsin.
Herkes acil yardım.
Bütün odalara bakılsın.
Herkes dinlemede.
İki şehit dört
Yaralılar olabilir. Geldim.
Arkadaşlar acele edin, çabuk.
önümüzde yaralılar var. Destek lazım.
Hemşire.
Yönlendiriyorum, tamam.
Doktor. Acele edin.
Hadi. Hadi bakalım. Hadi çabuk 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 çabuk.
Yaralılar var. Çabuk olun.
Acil kan duyurusu yapın. Çabuk çabuk.
Kan lazım. Hadi arkadaşlar.
Hemen kan isteyin. Çabuk olun.
Hastayı kaybediyoruz.
Elektroşok vereceğiz çabuk. iki yüz. Şutla. iki yüz elli. Şutla. üç yüz. İntrakardiyak adrenalin. Çabuk.
Kurtulsun, bir kurtulsun, bir daha ona kızarsam. Bak şuraya yazıyorum, bana istediği kadar beste desin. Gıkımı çıkartırsam.
Suç işliyorsunuz, suç! Dağılın buradan!
Bacadan çıkan dumana bak. Zehirliyorsunuz bizi.
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Lütfen sakin olalım. Bakın haklıyken haksız konumuna düşmeyelim. Olay çıkartmayalım lütfen.
Komutanım, söyleyin dağılsınlar.
İşine bak lan sen. Senden bir emir alacağız. Lütfen sakin kalalım.
Haberciler geldi. Çekin bunları.
Şşt, birader, ne çekiyorsun sen? İzin aldın mı?
Basın. Yetkili biriyle görüşmek istiyorum.
Oo, derin gündem. Kusura bakmayın Nergiz Hanım, tanıyamadım sizi. Olayların kokusu size kadar gelmiş anlaşılan.
Hastanede bir çocuk gördüm. İsmi Mehmet. Annesinin adı Ümran.
Hmm, evet, hatırlıyorum. Ben de üzülmüştüm o çocuğa açıkçası.
Dediğim gibi yetkili kimle görüşebilirim?
Ya görüşün ama açıkçası pek tekin tip değil bunlar. Yani dikkatli olmanızı tavsiye ederim.
Çekemezsin kardeşim. Kapa o kamerayı. Kapa.
Kamera açık kalacak. Siz yetkili misiniz?
Komutanım. Olmuyor böyle.
Ne olmuyor lan? Ne olmuyor? Adam akıllı soru soruyor sana. Allah Allah.
Yetkili metkili yok burada. Kimseyle görüşemezsiniz. Ben varım. Ne soracaksınız bana sorun. Sonra defolup gidin buradan. Hayırdır birader?
Ne biçim konuşuyorsun be?
Ne bakıyorsun? Bir şey mi vardı?
Fabrikanın atıklarını köyün su kaynağına boşalttığına dair iddialar var. Ne diyeceksiniz?
Dünya müze olduğu konusunda ciddi iddialar var ama hepsi palavraymış.
Ha bu kadar insan buraya palavradan döküldü yani, öyle mi?
Vallahi öyle görünüyor.
İnsanlar öldü ya, insanlar. Hastanede yatan çocuk.
Uzun etme kardeşim. Hadi kaybolun gidin buradan. Üzülmeyin sonra.
Ne diyorsun sen ya? Sen kimsin de bizi tehdit ediyorsun ya? Ne diyorsun sen?
Tamam lan tamam. Laflarına dikkat et sen de. Tamam ben siz de daha fazla olay çıkmadan bence gidin. Çünkü çok kalabalık. Daha fazla gerginlik çıkmasın lütfen.
Ee, tamam peki köylülerle röportaj yapabilir miyim?
Tamam buyur.
Teşekkürler.
Arabaları toplayın hemen gidiyoruz.
Tamam toparlanın.
Hücre baskınına yaptığımız çatışmada teröristlerden bir tanesi yaralı ele geçirildi. Ve kritik bilgilere sahip. Yani ifadesi önemli işte. Ben de o yüzden hastanedeydim. O sırada baskın oldu. Ee, hastanenin çatısına ambulans helikopter istedi teröristler.
Akıncı da oradaymış ha enişte.
Ha oradaydı.
Görebildin mi peki onu?
Gördüm.
Ne yaptın böyle Nergis abla gibi yanına gidip konuşabildin mi?
Peki kazada hayatını kurtardığı için teşekkür edebildin mi?
Ha evet. O kurtardığın çocuk falan ailesi.
Çocuklar, gerçekten çok yorgunum. Yani gündemin geri kalan kısmını Nergis ablanızdan öğrenirseniz sevinirim.
Hakikaten ya, bir rahat bırakın adamı. İki lokma bir şey yesin.
Fatih, hayırdır? Dalgınsın bugün.
Biraz. Şu çocuğu düşünüyorum enişte. Senin kurtardığın çocuk. Kim bilir ne kadar korktu.
Korkmaz mı?
Tanışabildin mi ailesiyle? Sevinmişlerdir. Çocukları sağ salim eve dönünce. Değil mi?
Tabii oğlum. Çocuklarını görünceye kadar canlarından can gitmiştir onların.
Filiz bir çay daha alabilir miyim?
Tabii enişte. Yeni su çekmiştim altına.
Basketbol nasıl gidiyor? Antrenman var mı bugün?
İyi enişte. Hafta içi ya antrenmanlar. Hafta sonu rahatız.
Enişte.
Sağ ol.
Ben müsaade isteyeyim. Bir Taner'i ziyaret edeceğim.
Tabii oğlum git. Git hem bir sor bakalım bir ihtiyaçları var mı yok mu?
Ben Nergis'le en son konuştuğumda yoğun bakımdan normal odaya alacaklar demişler ama bilmiyorum tabii.
Allah yardımcısı olsun.
Amin.
Amin. Hadi afiyet olsun hepinize.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Ben toplarım, ben alırım ya.
Hayır hayır hayır.
Hacer biz de birazdan kalkalım.
E Kemal niye acele ediyorsun? Yakın nasıl olsa buradan gidersin merkeze.
Abla bir eve gidelim. Şu kirimden pasımdan kurtulayım. Baksana halimize, insanlıktan çıktık zaten.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.